Bağırsak problemleri karaciğeri etkiler mi? Bağırsaklarımızda yaşayan trilyonlarca bakteri vücudumuzun birçok işlevini etkiler. Bu bakterilerin dengesinin bozulması iltihaplanmaya ve bağışıklık sisteminin zayıflamasına neden olabilir. Bu durum karaciğere zarar verebilecek toksinlerin üretimine yol açabilir. Dolaylı olarak siroz riskini arttırabilir. Bağırsak duvarında oluşan hasarlar zararlı patojenlerin kana karışımına yol açar. Bu durum karaciğerin detoksifikasyon görevini zorlar ve yağlı karaciğer gibi hastalıklara zemin hazırlayabilir. Bağırsaklarda yaşanan sorunlar besinlerin yeterince emilmesini engeller. Bu durum karaciğerin işleyişi için gerekli olan besin maddelerinin eksikliğine neden olabilir. Bazı bağırsak enfeksiyonları karaciğere de bulaşabilir. Hepatit gibi ciddi hastalıklara yol açabilir. Özetle bağırsak sağlığı ile karaciğer sağlığı arasında güçlü bir bağlantı vardır. Bağırsaklardaki sorunlar karaciğer sirozuna doğrudan neden olmasa da sirozun gelişiminde önemli rol oynayabilir. Bu nedenle sağlıklı bir karaciğere sahip olmak için bağırsak sağlığı çok önemlidir. Peki bağırsak sağlığını korumak için ne yapılmalı? Detaylar için iletişime geçebilirsin.